Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız efendim. Başlayalım hemen. Cumhurbaşkanı Erdoğan uluslararası yerel yönetimlerde kadın zirvesinde önemli mesajlar verdi. C H P'li belediyelere yönelik operasyonlara değindi. Şehri yağmalayanların karşısında olacağız dedi.
Ah bu çile çekilmez.
Rüşvet, irtikap, ahlak ve hukuk dışı skandallar ne yazık ki Türkiye'yi bir tahribatla karşı karşıya bıraktı. Bütün bunları eklediğimizde ortaya çok daha vahim bir tablo çıkıyor.
C H P'li belediyelere yönelik operasyonları hatırlattı. Şehri yağmalayanların karşısında olacağız dedi.
Milletin malının çarçur edilmesine de yasal sınırlar çerçevesinde müsaade etmiyoruz. Bundan sonra da aynı çizgide bu yola devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yerel yönetimlerde kadın zirvesinde çıktı kürsüye. Konuşması öncesi salonda çalan şarkıya böyle eşlik etti.
Ah bu hayat çekilmez. Ah bu çile çekilmez.
Evet, sen olmazsan canım bu çile çekilmez.
Hak mücadelesinde kadınların yanındayım diyen Erdoğan sözü geçmiş dönemdeki başörtüsü yasaklarına getirdi.
Okullarda, üniversitelerde yürütülen cadı avını nasıl unutabiliriz? dört yüz on bir el kaosa kalktı manşetinin temsilcisi olduğu karanlığı nasıl unutabiliriz?
Sen olmazsan canım.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun İmralı ziyareti sonrası hazırlanan tutanak özeti dünkü toplantıda okundu. Terörsüz Türkiye sürecinde gözler şimdi komisyonun hazırlayacağı rapora çevrildi.
yirmi dört Kasım'da İmralı'ya gitmişlerdi. O ziyaret sonrası hazırlanan tutanağın özeti terörsüz Türkiye süreci kapsamında mecliste kurulan komisyonun dünkü toplantısında okundu. Öcalan'ın sürecin başından beri verdiğim sözlerin arkasındayım dediği aktarıldı. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu üyeleri Hüseyin Yayman, Fethi Yıldız ve Gülistan Kılıç Koçyiğit, Adalet Bakanlığı izniyle İmralı'ya gitmişti. Öcalan yirmi yedi Şubat çağrısının P K K'nın tüm bileşenlerini kapsadığını belirtti. P K K sadece eldekileri değil, zihinsel silahlarını bırakmalı. Terörsüz Türkiye için pozitif hamleler peşindeyim mesajı gönderdi. Ayrıca Suriye konusunda da yeni bir çağrı yapması gerektiği Öcalan'a söylendi.
Terörsüz Türkiye'nin yeni aşamasında hazırlanacak rapor merakla bekleniyor. Tüm siyasi partilerin önerileri sonrası mecliste atılacak yasal adımların gündeme gelmesi bekleniyor.
Dile getirilen her fikir.
Efendim, binlerce hükümlünün merakla beklediği on birinci yargı paketinde önemli bir gelişme yaşandı. AK Parti grubunun önergesiyle kadına, eşe, kasten öldürme ve cinsel istismar dosyaları düzenleme kapsamının dışında bırakıldı.
İlk etapta elli dört elli beş bin kişi aralığında değerlendirmesi düşünülüyor.
Yaklaşık doksan bin hükümlü yeni düzenlemenin hayata geçmesini bekliyor. Komisyon sürecinde dile getirilen talepler sonrası yeni bir adım da atıldı. AK Parti'nin önergesiyle bazı suçlar kapsam dışına çıkarıldı.
Yeni düzenlemenin öncelikli amacı aynı suçları işleyip farklı infaza bağlı olma sorununu çözmek. Bu noktadaysa kritik tarih otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç ve öncesinde işlenen suçlar.
Covid on dokuz düzenlemesi bir af değildir.
üç Temmuz iki bin yirmi üç ve öncesinde işlenen suçlar için üç yıl erken açık cezaevine ayrılma, üç yıl erken denetimli serbestliğe geçme hakkı getiriliyor.
Yeni teklifte en çok tartışılan kadına şiddet ve cinsel suçlar dosyasının bu yeni düzenleme kapsamında kalmasıydı. AK Parti grubu bu kapsamı daraltan bir önerge sundu.
Buna göre alt üç soyu, kardeşi, eşi veya boşanılan eşi, kadını, kendisini savunamayacak kişiyi kasten öldürme, cinsel saldırı ve çocuğun cinsel istismarı düzenleme kapsamından çıkarıldı. On binlerce hükümlünün ve yakınlarının beklediği on birinci yargı paketinin yeni yılda genel kurul gündemine gelmesi bekleniyor.
Futbolda bahis soruşturmasında yeni dalga operasyonu geldi ve aralarında kulüp yöneticileri, futbolcular, hakemler ve yorumcuların da olduğu kırk altı kişi hakkında gözaltı kararı çıktı.
Başsavcılık talimat verdi, polis harekete geçti. Sabah saat yedi on beşte on altı ilde birden bahis operasyonu için düğmeye basıldı.
Oo, selam.
Kulüp yöneticileri, futbolcular, teknik ekip, oyuncular. Yeni dalga bahis operasyonundaki gözaltı listesinde tam kırk altı kişi vardı.
Yargımız suç ihbarlarını dikkate alarak gerekli soruşturmaları başlatıp devam ettiriyorlar.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmada futbolcular Mert Hakan Yandaş ve Metehan Baltacı gözaltı listesindeki isimler arasında yer aldı. Adana Demirspor'un eski başkanı Murat Sancak, Ankaraspor'un sahibi Ahmet Okatan ve yorumcu Ahmet Çakar da gözaltına alındı.
Başkaları tarafından kendi adına bahis hesabı açıldığını söyleyip suç duyurusunda bulunan Hakem Zorbay Küçük gözaltı listesindeki isimlerden biriydi.
Gerçekleri ortaya çıkarmak için geldik.
Bahisle suçlanan kırk altı kişiden beşi ise yurt dışında çıktı.
Büyükçekmece Adliyesi'ndeki skandal soygunla ilgili yeni gelişmeler var. Adli emanetteki yirmi beş kilo altın ve elli kilo gümüşü çalan Erdal Timurtaş için kırmızı bültenle arama talep edildi ve bu arada soygunla ilgili yeni görüntüler de ortaya çıktı.
Adliye emanetlerdeki kilolarca altını ve gümüşü alışveriş arabasıyla işte böyle çaldı.
Kandırıldı, maşa olarak kullanıldı.
Annesi oğlunu bu sözlerle savunmuş, kandırıldığını öne sürmüştü.
Ne iş yapıyordu oğlunuz orada?
Temizlik görevli olarak girdik, bu çöpü atarken bunu çekiyorlar.
Gündeme oturan skandal adliye soygununda detaylar netleşmeye başladı. Bugün o soygunun görüntüleri de gün yüzüne çıktı.
Erdal Timurtaş Büyükçekmece Adliyesi'ne sabahın çok erken saatlerinde geldi. Direkt olarak adli emanetlerin olduğu depoya yöneldi. Kapıyı açtı, içeri girdi. Ardından kasadaki altınları ve gümüşleri poşetlere doldurdu.
yirmi beş kilo altın ve elli kilo gümüşü taşımak kolay değildi. O da zaten önlemini almıştı.
Şüpheli kilolarca altın ve gümüşü bir alışveriş arabasına yükledi ve ardından adliyenin bu kapısından dışarı çıkardı.
Peki sonrasında yardım eden var mıydı? Onca altın ve gümüşü nasıl götürdü? Henüz netlik kazanmadı. Timurtaş Mart ayında İngiltere vizesi almış, akıl almaz soygunu da on üç Kasım'da yapmıştı. O tarihi bilerek seçmişti.
Erdal Timurtaş'ın üç ila on sekiz Kasım tarihlerini seçmesinin nedeni de iddiaya göre o dönemde adliyede sevkiyatın olmasıydı.
Tutuklanan zimmet memuruysa ifadesinde Erdal Timurtaş'ın kumar borcu bulunduğunu, bir Aralık'tan önce de eşiyle arasının bozuk olduğunu, kimsenin aramamasını söylediği iddia edildi. Timurtaş hakkında kırmızı bültenle arama talep edilirken Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da açıklama yaptı.
Türkiye genelindeki bütün adli emanetlerle ilgili bir denetim süreci başladı.
İstanbul Güngören'de yaşlı çift iddiaya göre ocağı açık unutunca doğal gaz patlaması yaşandı. Camlar parçalandı, pencere yola fırladı. Yaşlı karı koca yaralandı.
Çok büyük bir sesti.
Bina havaya kalkar mı ya? Öyle bir ses.
Deprem oluyor zannettik. Hep aynı korku ya.
Uyudum, uyandım, uyudum, uyandım. Zannedeyim tekrar olacak.
Dün akşam saatlerinde Güngören'deki altı katlı bu binanın bodrum katındaki dairede doğalgaz nedeniyle patlama yaşandı.
Tam yemeğe oturmuştuk. Ateş düştü evin içine.
Kendimizi dışarı attık ki dışarı ana baba günü.
O sırada evdeki iki kişi yaralandı.
Bir amcayla teyze vardı. Onlar hastanede şu an.
İhtiyar amcayı ben çıkardım. Kimse yoktu. Amcanın yüz ve saçları yanmıştı.
Böyle bana doğru bu eli yanmıştı.
seksen yaşında kalp hastasıydı. O yoğun bakıma aldılar o yüzden. Eşi o kadar yaralı değildi. Onu da yoğun bakıma aldılar.
Vallahi doğalgaz kokusu zaten vardı.
İki çeyrek geçe doğalgazcıları aradım. Kaçak var dediler. Yaptık dediler, gittiler. Saat altı buçukta patladı.
İtfaiye geldiğinde ocağın açık olduğunu gördüm demişti.
Ya da çaydanlığı koydu, su mu taştı, söndürdü. Bayağı yoğun bir gaz kokusu vardı binada. Ve apartman içi duman halindeydi.
Zaten dairenin içerisi savaş alanı gibi olmuştu.
Patlamanın şiddeti o kadar büyüktü ki evdeki tüm eşyalar etrafa saçıldı. Öyle ki camlar parçalandı. Dairenin pimapeni bile dışarı fırladı.
O kapı bu taraftaki kapının holüne geliyor. Kapıyı açıyor ve holüne giriyor yani.
Penceredeki korkuluk demiri artık asfalta fırlamıştı.
Mahalleliye büyük korku yaşatan olayla ilgili inceleme sürüyor.
Yalnız bırakılmaması gereken ihtiyarlar. Çok iyiler, şekerler ama unutkan olabiliyorlar.
Allah'ım inşallah da hastalarımıza şifa versin. Bir daha da yaşanmasın.
İstanbul Bakırköy'deki kentsel dönüşüm yıkımında yan apartmanın bahçe katına beton yağmış ve bir kadın ölüm tehlikesi atlatmıştı. Aynı mahallede bu kez de bir başka daireye zarar gördü. Müzeyyen Şahin balkondayken üzerine gelen molozlardan güç bela kurtuldu.
Canımdan olacaktım, büyük bir faciadan kurtuldum.
Tam buradayım bu şekilde güm diye burası patladı, kendim buradan zor attım.
Kadın ölüyordu, o can havliyle gitti dalga geçtiler.
Bu sena benim senam olacak.
Yaşadığı korkuyu gözyaşlarıyla anlattı. Kontrolden çıkan yıkımda az kalsın canından olacaktı.
Bu can benim şah damarımı kesseydi kim hakkımı arayacaktı, kim?
Bakırköy'deki kentsel dönüşüm çalışması mahallede yine korku dolu anlar yaşattı.
Dört gündür temizlik yapıyordum ben, olamaz ya. Bu ikinci komşunun balkonu, benim evde bundan beter.
Daha iki gün önce hemen arka bahçede oturan ve kontrolsüz yıkım yüzünden ölüm tehlikesi atlatan Yasemin Cantürk'ün haberini aktarmıştık sizlere.
Bu taş, bu içeriye düşmüştü, buraya düşüp o taş başıma gelecekti. Girip çıksaydım gene ölecektim.
İşte aynı ölüm tehlikesi bu kez de Müzeyyen Şahin'in başına geldi. Dün akşam saatlerinde balkonda bulunurken kopan büyük beton bloklar onun da balkonundan içeriye girdi. Talihsiz kadın ölümden döndü.
Canımdan olacaktım, büyük bir faciadan kurtuldum.
Korkuyla kendimi dışarı attım. Bina sallanıyor zaten. Bu inşaat tepesine çıktım. Elimde sopalarla gittim, o inşaatı ben durdurdum. İnmiyorlar.
Etraf cam kırıklarıyla dolu, büyük bir tehlike saçıyor. Öte yandan bakın bahçenin durumu da ortada. Ne ağaç kalmış ne çiçek. Hepsi molozların altında.
Görünen köy kılavuz istemiyor ve burada Bunun gibi ağaç vardı. Ağaç bunun altında kaldı.
Yıkım ekibi zararı telafi edeceğiz dese de mahallelinin korkusu geçmedi.
İster istemez düşüyor. Bütün ama bütün zararlar karşılanıyor yani.
Benim bu yaşadığım travmayı, korkuyu, bu acıyı kim hakkımı arayacak?
İzmir'de iki kuyumcunun müşterimi çaldın kavgası altın dolu vitrinlerin ortasını boks ringine çevirdi. Manisa'da ise bir kahvehanede çıkan huzursuzluk seksen kişinin karıştığı meydan kavgasına dönüştü. İşte o gergin anlar var sırada.
Yumrukladı, gardını aldı, kuyumcu dükkanı değil, sanki boks ringiydi. Saldırıya geçen meslektaşını tekme tokat savurmaya çalıştı. İzmir'de iki kuyumcunun müşteri tartışması kavgaya dönüştü. Komşu dükkana iki arkadaşıyla gelen adam meslektaşına tekme yumruk saldırdı. Hedeflerindeki kuyumcu da kendini savundu. Esnafın gelmesiyle sakinleşen taraflar karakolluk oldu. Meydan muharebesine dönen bu kavgada Manisa'da yaşandı. Sandalyeler, sopalar havada uçtu, kimse kimseye acımadı. Gerginliğin nedeni ise kahvede huzursuzluk çıkarılmasıydı. Bir kişinin yaralandığı meydan kavgası jandarmanın gelmesiyle son buldu.
İstanbul Beyoğlu'nda geçtiğimiz aylarda iki ahlaksız tuhaf bir oyunun içine girmişti. Arkadaşı tarafından boynuna tasma takılan kadın sokakta miyavlayarak dolaşmıştı. Savcı o utanmazlığı affetmedim. Her ikisi için yedişer yıl onar aya kadar hapis istedi.
Yürü. Ellerini yürü. Gel. Miyavla.
İstanbul'un göbeğinde Beyoğlu'nda yaşanan tasmalı rezalet için ağır fatura yolda.
Yürü bakayım. Yürü. Ellerini yürü. Yürü bakayım.
Boynuna tasma takılan kadın miyavlayarak sokak sokak dolaşmış, görenler küçük dilini yutmuştu.
Yürü. Ellerini yürü. Gel. Miyavla.
Akıl almaz maskaralığa şahit olanlar miyavlayan kadına da tasmayı elinde tutan ahlaksıza da şaşıp kalmıştı.
Kadınlar bal mumu gibidir. Onları nasıl eğitirsen öyle olur. Yürü bakayım. Yürü. Ellerini yürü. Yürü bakayım.
O tuhaflığın ardından tutuklanan ahlaksız adam mizah yaptım savunmasına sığındı. Miyavlayan tasmalı kadınsa kedilere mama almak için rezalete ortak olduğunu söyledi.
Biraz daha böyle yürüyelim. Sonra kalk. Buraya kadar yürüyelim, kalkacaksın.
Sosyal medyada infial yaratan iki ahlaksız için halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan iddianame hazırlandı. Yedişer yıl onar aya kadar hapisleri talep edildi.
Yürü. Ellerini yürü.
Kahramanmaraş'ta grip olan annesini hastaneye götüren adam üç gün sonra acı haber aldı. Asıl yıkımıysa annesine yanlış kan verildiğini öğrenince yaşadı ve mahkemenin verdiği tazminat kararına isyan etti.
Yanlış kan verilince öldü, yakınlarından o detay saklandı.
Anneme yanlış kan vermesi sonucunda
Oğlu biçilen bedele isyan etti.
benim annemin canı iki yüz kırk bin liraymış.
iki bin yirmi yılının Şubat ayında altmış yedi yaşındaki kadın rahatsızlandı, hastaneye götürüldü. Asıl yıkımı ise bundan sonra öğrendikleriyle yaşadı.
Grip olmuştu. Üç gün anneme de yatırdılar. Şeker hastası da aynı zamanda. Sabahleyin götürebileceğimi söylediler. Bir ünite kan vermesi gerekiyormuş doktorun.
Gülseren Alkaya'nın kan grubu sıfır R H pozitifti ancak ona A R H pozitif kan verilmişti. Annesinin taburcu olacağını zanneden adam haberi alınca dünyası başına yıkıldı.
Annemin ölüsüne ben yıkım oldum tabii ki.
Asıl yıkımı ise bundan sonra öğrendikleriyle yaşadı.
Anneniz dediler, otopsi yapacağız.
Otopsi yapılmasının nedeni bir ihbardı. Hastaneden bir kişi polisi arayıp kadına yanlış kan verildi, o yüzden öldü. Olayı örtbas ediyorlar dedi.
Hastanın yanlış kandan öldüğünü, vicdan azabı çektiğini söylüyor.
Mahkeme muhtemel yaşam süresini yetmiş dokuz yıl dokuz ay, kalan ömrü on iki yıl sekiz ay olarak hesapladı. Buna göre iki yüz kırk bin lira tazminat ödenmesine hükmetti. Görevliye de bir yıl sekiz ay meslekten men cezası verildi.
Mahkeme maalesef tazminat olarak iki yüz kırk bin liraya hükmetti.
Telefon dolandırıcısı yine bilindik yöntemle büyük bir vurgun yapacaktı ki planı polis tarafından bozuldu. Bütün birikimini elleriyle dolandırıcıya teslim eden altmış dört yaşındaki kadın her şeyini kaybetmekten son anda kurtuldu.
Yanında getirdiği çantanın içinde yaklaşık altı milyon değerinde ziynet eşyası vardı. Yine o bilindik yöntemi kullanan dolandırıcıya bütün birikimini kendi elleriyle verdi. Ankara'da bir dolandırıcı altmış dört yaşındaki bir kadını aradı ve kendini polis olarak tanıttı. Adınız terör soruşturmasında geçiyor dedi. Altınlarınızı operasyonda kullanacağız yalanıyla o kadını kandırmayı başardı.
Yaşlı kadın bir çantaya yüz altın ve on sekiz bileziğini koydu. O şüpheliyle de sokak ortasında buluştu. Altınlarını kendi elleriyle teslim eden yaşlı kadın kandırıldığını anlayamadı. Altınları çalan o şüphelinin başında şapka, ellerinde de eldiven vardı. Elleriyle yüzünü gizlemeye çalıştı ve hızlı adımlarla uzaklaştı.
Dolandırıcı bir taksiye bindi, Şanlıurfa'ya doğru yola çıktı. Ancak o kaçış uzun sürmedi. Güzergah üzerinde önlem alan polis ekipleri şüpheliyi Aksaray'da yakaladı. Dolandırıcı tutuklanırken altınlar yaşlı kadına teslim edildi.
Hiç gitmediği beş şehirde, hiç geçmediği yollarda kuralları çiğnedi. Hem de defalarca durduğu yerde on sekiz ayrı trafik cezası yiyen adam soluğu savcılıkta aldı.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane.
on sekiz tane. Adana, Mersin, İstanbul, Kırşehir.
Bu illere hiç gitmedi.
H G S geçiş, tünel geçiş, paralı otoyol geçişi.
O yollardan hiç geçmedi ama durduğu yerde on sekiz ayrı trafik cezası yedi.
<laughs> on sekiz adet. Bak saymakla bitmiyor. Toplam ceza miktarı tam tespit edemedik. Çünkü gecikme cezaları da var.
Tokat'ta halk otobüsü şoförlüğü yapan Şenel Gürses bir anda yağmur gibi yağan cezaları görünce hayatının şokunu yaşadı.
Gelen illerin sıralı sıralı ceza tutanakları var. Ben o tarihlerde şoförlük yaptığım için zaten çalışıyordum. Aracım kapımın önünde. Daha var, daha var. Daha bitmedi. Hiç gitmediğim, görmediğim yerlerden onlarca ceza gelince siz de şok olursunuz, herkes de şok olur.
Beş ilde kesilen on sekiz ayrı trafik cezasına itirazda bulundu.
Ama tabii sen bunun illerin hiçbirinde de bulunmadın.
Yok, araba kapıda yatıyor. Adliyemize suç duyurusunda bulundum. Savcı Bey'e ifade verdim.
Çevresinde dolandırıcı Savar adıyla anılan Coşkun Yıldız yine sahtekarların oyunuyla karşılaştı. Eşine muayene randevusu almak isterken kopyalanan sahte siteye az kalsın kart bilgilerini girecekti. Ve o tuzağı bakın nasıl anlattı.
Burada bir mevzu var. Sponsorlu dolandırıcılık var dedim burada. Arama motorunda birinci sırada çıkıyor.
Önce Sağlık Bakanlığı'nın randevu alınan sistemini kopyaladılar.
Sağlığın da artık suistimal edilmemesi gerekir ama maalesef toplumda öyle bir hale geldik ki.
Sonra sponsorlu reklam verip insanları dolandırdılar.
Coşkun Yıldız, namı diğer dolandırıcı Savar, artık onu herkes bu şekilde tanıyor.
Çağrı Bey merhaba.
Merhabalar.
Yani on bin lira düşünüyorum ama bunu iki parça halinde yapayım istiyorum. Bir beş bin yapacağım.
Geçtiğimiz günlerde eşi onu telefonla aradı ve kendisine bir doktordan randevu almasını istedi.
Ben arama motorundan girdim. Çıktı, randevu oluştur. M H R S randevu oluştur. Girdim. Tabii ben de panikledim. Eşim hastanede benden cevap bekliyor. Tamam dedim, onayladım.
Son anda bir şey fark etti.
Tak bir ekrana dört kez muayenenize gelmediğinizden dolayı gecikme faiziyle birlikte cezanız var. Bunu ödemediğiniz takdirde randevu oluşturamayacaksınız diye.
O da acelesi olduğu için hemen kart bilgilerini giriyordu ki.
Coşkun Bey'in içine düşen şüphe onu büyük bir dertten kurtardı. Belki de kredi kartı bilgilerini şifresiyle birlikte dolandırıcılara verseydi kartı boşaltılacaktı. Yani bir anda o ağın kurbanı olacaktı.
Meğer baktım Sağlık Bakanlığı'nın logosunu uygulamışlar, sistemi uygulamışlar ve arama motorunda birinci sırada çıkıyor.
Sivas'taki bir fırın kasada sürekli yaşanan para üstü krizini çözmek için ilginç bir kampanyaya imza attı ve yüz lira bozuk para getiren müşterilerin hem parası tümleniyor hem de iki ekmek hediye ediliyor.
Bozukları getir, hem banknotu hem iki ekmeği götür dediler.
Müşteriler yüz lira bozuk para, bir lira ve elli kuruş getiriyorlar.
Eşi benzeri görülmemiş kampanya Sivas'taki bir fırında yapıldı.
Ekmek de on iki buçuk olunca, sürekli ekmek alveri olunca bozuk konusunda cidden sorun yaşamaya başladık. Temenni etmek için ulaşıyoruz bankalara, diğer esnaflara ama yok, onun da bir sınırı oluyordu, yetiştiremiyorduk.
Çare müşterilerde bulununca iki tarafta memnun oldu.
Müşteriler mesela sadece bir sefer gelmekte kalmadı. üç dört sefer geldiler. Ya neye iyi ettiniz, ne yapacaktım bu bozukları bilmiyordum. Hem ekmek aldık hem paramızı tümledik.
Efendim sosyal medyada psikiyatri seansları sekiz bin lira olmuş diyen genç kadın aklınıza mukayyet olun çağrısında bulundu ve beraberinde de sekiz bin liralık o ücret tartışma konusu oldu. Bakın uzmanlar ne diyor?
Psikiyatriye hiç ihtiyacınız oldu mu?
Yok, olmadı benim.
Benim oldu. elli beş yaşında annem ölmüştü. Depresyona girdim. Gittim.
Psikiyatrik muayene diğer muayenelerden daha farklıdır. En kıymetli olandır.
Her insan hayatının belli bir döneminde psikiyatriye ihtiyaç duymuştur. Sosyal medyanın gündeminde de bu vardı. Bir kadın eline telefonu aldı ve bakın hangi videoyu çekti.
Psikiyatri seansı sekiz bin T L olmuş. Ben roman havasından devam edeceğim diye düşünüyorum.
Bu video sonrası tartışma alevlendi. Kimi haklı buldu?
Çok pahalı ya.
Delirmemek mümkün değil.
Ama yani kim için delirmeye değer ki? sekiz bin T L hiç kimse için delirmeye değmez. Delirmiyoruz o yüzden.
Kimi ise karşı çıktı. Para değil akıl sağlığı önemli dedi.
sekiz bin liraymış.
Wow, o kadar profesörler mi acaba? Dünya genelinde baktığınızda normal.
İnternette ise fiyatlar değişkenlik gösteriyor. dört bin liraya da var ama sekiz bin liraya kadar çıkmış durumda. Burada en önemli kriter uzmanın alanı, yani profesör olunca daha da pahalı oluyor.
Tek seansta bitecek bir şey değil. Haftada bir gitmeniz gerekiyor.
Depresyon en az dört görüşmede, takıntı hastalığı en az sekiz görüşmede.
Tabii ki onların da bir emeği var, bir çaba sarf ediyorlar. Belki biraz daha ucuzlatmak lazım.
Uzmanlarsa ucuza kaçmak isteyenleri sahte doktorlara karşı uyardı.
Tabii burada en önemli şey ruhsatlı olması, Sağlık Müdürlüğü'nden o kişinin doktor olduğuna dair bir çalışma uygunluk belgesinin olması.
Akışında gitsin ya, akışında mis gibi, takmadan.
Rize'de yaşayan bir kadın zorlu kış şartlarında görev yapan askerler için doksan bere örüp gönderdi. Savunma Bakanlığı o jesti karşılıksız bırakmadı ve duygulandıran teşekkür ziyareti Türk milletiyle Mehmetçik arasındaki sarsılmaz bağ bir kez daha gözler önüne serildi notuyla paylaşıldı.
Merhabalar Sayın teyze, nasılsın?
Merhaba canım, iyiyim. Sizler nasılsınız?
İlmek ilmek işledi, sevgisini de katıp çok uzaklara gönderdi.
Gönderdiğiniz hediyeler bizlere ulaştı. Çok teşekkür ediyoruz. Elinize, emeğinize sağlık.
Çok duygulanan askerler teşekkür ziyaretine gitti.
Sen mutlu oldun diye daha mutlu oldum. Öyle söyleyeyim.
Rize'de yaşayan Saime Bektaş, ördüğü doksan bereyi soğukta üşümesinler diye Erzurum'daki Hava Radar Mevzi Komutanlığı'ndaki Mehmetçiğe yollamıştı.
Gece gündüz kalkış demeden Türk hava sahasını korumakla görevli askeri birliğiz biz.
Milli Savunma Bakanlığı o jesti karşılıksız bırakmadı. Görevlendirilen personel ellerinde çiçeklerle kapısını çaldı.
Şimdi arkadaşlar da size bir el sallamak istediler.
Allah taş değmesin.
Mutlulukla gururu aynı anda yaşayan Saime Bektaş vatan neferlerine mesaj yolladı.
Tamam, ben yine örmeye devam edeceğim.
Evlatlarınız olarak dualarınızı ve desteğinizi her zaman yanımızda hissediyoruz.
Efendim bugün beş Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü. Asırlardır kokusu, tadı değişmeyen geleneksel Türk kahvesinin tutkunları bugüne özel ikramları keyifle içti.
Türk kahvesini seviyor musun?
Çok seviyorum. Kokusu bile hani insana kahve içmeyi e, arzusu yaratan bir kahve.
Seviyorum, çok seviyorum. Her gün mutlaka bir, iki, bazen üçe doğru gidiyor.
Çok seviyorum.
Köpüğünde gelenek, telvesinde sohbet, tarih kokan bir lezzet.
Ülkemiz açısından da çok önemli bir imajı var Türk kahvesinin.
beş Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü bir fincan kahveyle kutlandı.
Bugün birçok yer ücretsiz kahve dağıtıyor. Bunun için çok memnunum.
Osmanlı saraylarından mutfaklarımıza süzülüp gelen bir fincanına tam kırk yıllık hatır sığdıran bu eşsiz lezzetin kültürü hala aynı heyecanla yaşatılıyor. Peki tüm dünyayı kendine hayran bırakan bu lezzetin sırrı ne?
Kavrulma ve öğütülme biçimi. Dünyadaki tüm kahve içecekleri arasında Türk kahvesi telvesiyle içilen tek içecektir.
Günümüz e, dünyasında da böyle bir etkileşim e, aracı.
Dışarı çıkınca mutlaka bir kahve içerim.
Kahvesiz günüm geçmez diyorsun.
Yok, geçmiyor.
Kahve sadece bir bahane. Önemli olan muhabbetimizin güzel geçmesi.
Türk kahvesini dünyadaki diğer tüm kahvelerden ayıran sır işte bakın bu bakır cezvede saklı. Pişirilişinden fincana, köpüğünden telvesine kadar her aşaması ayrı bir sanat.
Takribi sekiz gram Türk kahvesi atıyorum cezvemin içine. Suyumu çektikten sonra pişmesi için ocağa alacağım. Kaynatmamaya özen gösteriyoruz. Köpüğü yükselmeye başladığı zaman fincana servis edeceğiz.
Geleneksel Türk kahvesi turistlerin de ilgi odağı.
Çok merak ediyorlar Türk kahvesi nasıl pişiriliyor diyor.
Where did you come from?
İran'dan geliyorum.
Do you like Turkish coffee?
Evet, sevdim. Arkadaşlarım bana Türk kahvesi içmeyi önerdi ve tadını çok sevdim. Çok lezzetli. Sevdim.
Mısır'dan geliyorum. Türkiye hakkındaki her şeyi çok seviyorum ve Türk kahvesinin yeri çok özel.
Türk kahvesini ben çok beğenirəm. Çok xoşum gəlir.
Dünya Türk Kahvesi Günü kutlu olsun.
Show Haber WhatsApp ihbar hatlarımızı hatırlatalım. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı doksan sıfır veya doksan sıfır iki diyelim. Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte yeni gündemle karşınızda olacağız efendim. İyi akşamlar.